Merhaba arkadaşlar. Bugün Emir'le birlikte FC 26 maçını yeniden yapıyoruz. Barış'la yaptık. Hayal kırıklığına uğradık. Bugün ama Liverpool vs Paris Saint Germain yapıyoruz. Emir'i hatırlayanlar var mı bu arada arkadaşlar? Merhaba de Emir hatırlarlar.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Pek istekli değil bugün. <laughs> Bu sefer intikamımı alacağım abi.
Barış'a yenildin mi?
8-2.
Yenildin.
Ama ben en kötü takım, o en iyi takım aldı.
O hangi takım aldı?
En iyi takımı. Arkadaşlar golü gördünüz mü? Golü gördüm.
Ben şimdi oyuncu değiştirmek istiyorum.
Tam bakayım. Tam L1'e getir. L1.
Bekle.
L1. L1 dedim. L1. L1. L1.
L1. Ya o yüzden gol yedim ben ya.
Öyle kesin öyledir. Kesin kesin. Kesin kesin. Golü gördünüz mü? Eğer gördüyseniz like, görmediyseniz abone olun. Arkadaşlar tahminlerinizi de yorumlara yazın. Yetişme lan. Heh. Bundan sonra da bir Göztepe Fenerbahçe maçı yok mu Emir?
Yok.
Tamam.
Var var.
Tamam okey.
Ya oraya değil.
Gakpo gidiyor. Gakpo. Gakpo. Harika harika harika. Barış'a karşı da şöyle oyuncular olsaydı çok iyi olurdu.
Sen hangi takım aldın?
Punjab FC.
Barış.
Klasik.
Ne klasik?
Öyle bir takım var. Klasik FC diye.
Her şey eski futbolcular.
Tüm okullar. Tüm ikonlar var. Okul diyordum neredeyse. Artık o kadar baskı yapıyorlar ki. Aa!
Onunla bir zahmet yener yani Barış.
Elim çarptı. Ve o kadar sinirlendim ki monitöre bir tane şu şaplak attım. <laughs> Şurada hala izi duruyor elimin.
Ben göremiyorum. Keşke televizyonda oynasak.
Öyle olmuyor.
Ya.
Emir ağlanma. Emir ağlanma. Emir ağlanma. Hayırdır lan kardeş?
Ha.
<laughs> Emir. Emir.
Barış vs Emir gelen gelsin diyenler bir like.
<laughs> Kesinlikle Emir yenecek. Daha önce abi Barış'a çok vs attılar.
Hepsini de sevdim Barış.
Çok seviyorum Barış'ı ya. Barış'ı gerçekten çok seviyorum ama.
Saçma.
Of! Saçma salak bir şey dedim orada. Neredeyse oluyordu. Röveşata. Benim kuzenim vardı.
Lan
Röveşata çek diyordum. Daha küçük böyle. Röveşata çekmeye çalışıyordu. Hem onu yapamıyordu hem de vururken diyordu ki şatapata.
Çatapata.
Ha. Faul, kırmızı kart, penaltı. Oğlum bomboş şu an. Ne? Alisson Becker.
İlk yarı bitmeden bir gol atsak.
Atamayacaksın, tamam mı? Anla bunu.
Anlıyorum.
Anlıyorsun. <laughs> Gakupo.
Lan yürü.
Öyle mi? Due! Arkadaşlar bu videodan sonra ben Poppy Playtime Chapter 1'i çekmek istiyordum.
Pop mu?
Poppy Playtime.
Popo.
Poppy. Chapter 1'i çekecektim. Huggy Wuggy ile ama artık adamlar o kadar çok almış ki sepette yoktu. Yani şeyde markette yoktu. Öyle diyeyim. Markette yoktu. O yüzden de Poppy Playtime 2 çekmeyi düşünüyorum. Ondan sonra 3, 4 artık Allah'a emanet. Ya ağzını şapırdatma.
Şu golü ye.
<laughs> Aa! Abi burada da yenilemem.
Sinirden şapırdatıyorum ağzımı şuraya koydum.
<laughs>
Stres oluyorum.
Stres oluyorsun. Ben de hiçbir şey göremiyorum desem. Oha. Tabanla girdi lan yüzüme.
Senin kaleci niye açılıyor? Sen mi açıyorsun?
Yok ya, o yürüyüşe çıkmayı çok seviyormuş.
Şunu ye ama. Şunu ye ama.
Kale!
Kale mi? Kale kurtarmadı ki.
Nasıl lan? Oğlum ben harbi göz doktoruna falan götürün beni.
B12 eksikliğim var ha.
Oğlum bununla ne alakası var lan?
Penaltı. Woo! Penaltı. Kırmızı kart. Aferin hoca. Sakin ol.
Ağzına osurayım artık. Dal! Koy kafayı. Koy. Hadi.
Kime koyuyor?
Koş. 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 Eşeksin. Eşeksin. What the? Bak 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 hareketler.
Helal kale.
Güzel. Emirinho Mamaninho.
Arne Slot.
What the?
Aşo!
Yaşa!
Pardon. Ya!
Dikkatimi dağıttı. Dikkatimi dağıttı. Hile var. What the? Vur!
Fuck you. 2-1. Bu maç çevrilir mi? Bu maç döner mi? Yoksa İskender mi?
Ha. Kır ayağını.
Şerefsiz ya.
<laughs> Sus oğlum.
Koyacağım mı buraya? Ha?
Koyacağız.
Kimi kime koy? Seç. Opa.
Ne?
Opa.
Obaley. Obaley. Obaley.
Kvaratskhelia öyle kafa mı vurulur? Kafa vurmayı benden öğreneceksin.
Türkiye maçlarından sonra ya
Ben nasıl kafa vuruyorum ama?
Kvara Türk görünce oynamayı unutuyor ya.
Beni görünce oynamayı unutuyor.
Sen ama Türk değilsin ki, sen Macaristanlısın.
Suriyeli miyim?
Iraklısın sen.
Bomber değil o. Kırı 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 kırı.
El var. Faul, kırmızı kart, penaltı. Kes sesine, kes sesine, kes sesine, kes sesine. Woohoo! Let's go.
What the heck?
<laughs> Eşeklik yaptım birazcık.
Paris. Bekle dur. Paris Saint Germain.
He. He.
Çok iyi bir takım.
Bence. Abi!
Hoca faul.
Bence de.
Olmaz. Helal kale.
KBC.
KB.
KB. Kabip.
Hayır.
Ay! Ne diyor? Haydi oğlum. Kısırdı önce.
Üf, yine korner ya. Yine korner, korner, korner.
Oynayın. Abi!
Abi bana bir.
Abi ben Suriye. Çok komik. Dağlara taşlara. Oy oy.
Vay aslanıma bak be. Kale dibinde.
Szymanski. Haha. Çok komik değil mi?
Hayır. Hayır. Hoca, hoca öyle bir karar yok hoca.
Dererere. Let's go, let's go, let's go.
Adam koyacağım ki. Koyduğum adamın boyu da 1.10.
Fenerbahçe. Fenerbahçe'yi seviyorsan adamı çıkartırsın. <laughs> Sevmiyor musun?
Çok güzel vurdun da baraj verdi işte.
Sen Fenerbahçe'yi sevmiyorsun.
Dembele ile Barış'a nasıl 5 tane atmıştım ama.
Abi yeter, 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 yeter. Gerçekten.
Sen Barış değilsin, o yüzden sana 5 tane atmadım. Dembele. Delbele.
Dem baba.
Uf kaleci helal lan.
Dempempe.
Dempempe.
Dempampe. Gerçek adamlık.
Oo. O adam olmasa %100 goldü.
Aa.
Yok gol değildi. Şey.
Gerçekte, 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 gerçek değil mi?
Gerçek. Ahmet düşme ha.
Ahmet tut onu. Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Hayır oraya değil be. Ama bu gol.
Haha, Suriyeli Emir golü bile atamadı.
Ne?
<laughs>
Ne?
Çok komik değil mi? Çok komik değil mi? Gülsene. Gül. Hadi. Hadi. Çok acı. <laughs>
Yes.
Let's go baby'si.
Say.
Çok iyi.
Hayır. Hayır.
El var.
Yok abartma.
Ne diyor?
Penaltı.
Ne? What the?
İndir. Helal. Hop.
Helal koçum.
Hop. Bop.
Babaley.
Oo.
Yeter artık. Yeter yeter. Ha.
Adamın üstüne çıktı ya.
Ben gerçek bir adamım çünkü. Gerçek adam varsa.
Of.
Woohoo! Hat-trick. Hat-trick. 3 golün 3'ü de aynı gol, biliyor musun abi?
Haterik.
Ha.
3 golün 3'ü de aynı gol.
Evet.
Nasıl aynı gol?
<laughs> Evet. Ha, bildiğin. Hepsini aynı yerden aynı şekilde vurdum ve gol.
Yok. Hadi 4 olsun o zaman. Kaleci yapma, biz yeniyoruz sanki.
Beşikten bir gol denedim ama galiba kaleci tuttu. Kaleci olmasaydı atıyorum yani. El var.
Her şeye el var zaten.
Kıç var. Hadi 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 hadi. Çok iyi.
Hadi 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 hadi.
Haydi haydi haydi.
Bir şeyle atamadın ha. Salah'la bir atamadın.
Çok salak ya.
Harbi. Nuno Mendes Sarı.
El var.
Oldu.
Çok iyi ya. Abicim el var dedim yahu. Gel buraya, buraya gel, buraya gel.
Hayır.
<laughs> Ne oldu? Ha, ne oldu? Ha? Ne oldu? Ha, kalın öyle değil mi bence de?
Abi 86. dakika. Buradan dönersen İskender. Çaresiz.
Bırak da bir gol atayım be, uzatmalar reis.
Yok yok olmaz, yok yok. Haram bol yapayım mı sana?
Harambol mu?
Ha.
Harambol ne?
Helal bol.
O ne?
O ne?
O ne? Oğlum.
Ha çok iyi. Hayır.
Hiçbir şey yok.
Abi gol yeme. Ah! Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Ah hoca kırmızı kırmızı.
Yapmam gereken ne? Yapmam gereken ne? Yapmam gereken yaptım.
Nasıl kırmızı değil?
Çaresiz. Vur kafayı.
Nasıl kırmızı değil o?
Belki de bu kırmızı olur ha. O nasıl sıyrılış? <laughs> Çok pis.
Düşmüyor ki adam. Vuruyorum vuruyorum düşmüyor.
Gol. Abi gol dediğim böyle olur böyle. Böyle oynayacağım.
Düşmüyor ki adam. Kafanı çek, göremiyorum. Lan kafa... Alo oğlum, kafanı çek, göremiyorum.
Pislik yaptım.
Allah belanı.
Sanki buradan çevirecekmiş gibi bir de artist artist konuşuyor ya. <laughs>
Bitti maç.
Gerçek ya. Çıkar mısın? Maç bilgilere. Abi oha lan sen daha çok şey yapmışsın. Şut. Senin, benim 29, senin 9 şutun var.
20 şut vardı.
Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz maç videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Sonraki videolara kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Devam.